Muğla'da yaşayan bir kadın çocuğunun velayetini elinde bulunduran eski kocasıyla ilgili korkunç bir iddia ortaya attı. Eski kocanın 8 yaşındaki çocuğunun kanını aldığını, o kanla şeytan çağırma ayini yaptığını öne sürdü. İddiasının kaynağı ise eski kocasının eski sevgilisi. Telefonla arayıp oğlunu kurtar demiş. Duydukları karşısında büyük şok yaşayan anne soluğu savcılıkta aldı. Peki suçlanan baba ne diyor bu iddiaya? Bugün Star TV'nin gündüz kuşağında canlı yayında konuştu o adam. Önce oğluna asla zarar vermediğini söyledi ama sonra söylentiyi çıkaranın kendisi olduğunu itiraf etti. Bunu neden yaptığını anlatırken de hafif tabirle söyleyelim, bu kadarına da pes dedirtti.
Ayin demek şeytan çağırmak demekmiş. Metafizik uzmanına ben danıştım. Mesajın diyor ki bu kez kendi kanımı değil diyor, kanını kullanıyorum diyor davet açarken diyor.
İddiaları oldukça vahim. Eski kocasının çocuğunun kanıyla ayin yaptığını öne sürdü. Çocuğumu o adamın elinden kurtarın dedi.
Bir anne olarak gerçekten çocuğum için endişe duyuyorum.
İddiaların sahibi 27 yaşındaki iki çocuk annesi Damla Çakır. Muğla'da yaşayan genç kadın Murat Ekinci ile 2015 yılında evlenmişti. Bir yıl sonra şiddetli geçimsizlik sebebiyle boşanmıştı. O dönem doğan çocuklarının velayeti önce anneye, birkaç yıl önce mahkeme kararıyla Burdur'da yaşayan babaya verildi.
Bana karşı açmış olduğu iftiralardan dolayı velayetin değişikliği davasını kazandım.
Genç kadın Ağustos ayında eski kocasının eski sevgilisinden gelen bir mesajla büyük şok yaşadı.
Eski sevgilisi çok şaşırtıcı olarak bana ulaştılar. Çocuğunu kurtar anlamında. Murat'ın ona attığı mesajları bana haber verdi. Şeytani isimli bir varlıktan bahsediyor. Onu davet açtım diyor.
Eski kocasının 8 yaşındaki oğlundan kan aldığı, o kanla şeytan çağırma seansları ve cin davetleri yaptığını öne sürdü.
Olduğum yerden önce bir kalkamadım. Başımdan aşağı bir kaynar sular döküldü. Daha sonra dedim ki Murat dedim sen bu mesajları nasıl atabilirsin? Alnımda cin var. Alnını çekti. Fotoğrafını bana gönderdi. Alnında cin olduğunu söylüyor. Bir varlık olduğunu söylüyor onu koruyan.
Bunun üzerine genç anne savcılığa gidip suç duyurusunda bulundu. Çocuğunun tehlike altında olduğunu savunan Çakır, eski kocasının yanından uzaklaştırılmasını talep etti.
Akli dengemi yitirmeden, çocuğum da ölmeden bir an önce bu işler çözülsün diye geldim.
Savcılık olayla ilgili soruşturma başlattı. Suçlanan baba Murat Ekinci, Star'da yayınlanan Zahide Yetiş'le Yeniden Başlasak programına katıldı ve eski eşinin iddialarını reddetti. Çocuğuna hiçbir zarar vermediğini, mesajları da eski sevgilisini kendisinden uzaklaştırmak için attığını belirtti.
Ben bu kadından uzaklaşmak istedikçe bu kadın bana musallat oldu. Düşündüm ki bu kadın bundan korkar, benden uzaklaşır. Ben o yüzden dolayı böyle bir şey yaptım.
Şimdi ben birini kendimden uzaklaştırmaya çalışsaydım, çocuğumu kanıyla şeytani isimli varlığa davetiye açıyorum hadi bakalım mı derim, yoksa savcılığa mı giderim?